Bulutlara fısıldayan kedi. Sessiz bir kasabada geceler çok yumuşak olurdu. Sokak lambaları sarı bir ışıkla yanar, evlerin pencerelerinden perdeler ağır ağır kapanırdı. İnsanlar günün yorgunluğunu yastıklarına bırakırken kasabanın çatılarında dolaşan Mavi adında tüylü bir kedi vardı. Mavi griydi ama ay ışığında tüyleri gümüş gibi parlar, gözleri ise derin bir gökyüzü mavisi olurdu. Herkes uykuya dalarken Mavi uyanık olurdu. Çünkü onun çok özel bir görevi vardı. Mavi bulutlara fısıldayan tek kediydi. Gece tam sessizleştiğinde Mavi en yüksek çatıya çıkar, kuyruğunu etrafına dolayarak otururdu. Başını gökyüzüne kaldırır, bulutlara çok yavaş, çok nazik bir sesle konuşurdu. Bu ses ne miyavlamaya benzerdi ne de rüzgara. Bu ses huzur gibiydi. Bulutlar bu fısıltıları dinlerdi, dinler ve rüyaya dönüştürürdü. O rüyalar yumuşak, sıcak ve güvenli olurdu. Bir gece kasabanın en küçük evlerinden birinde bir çocuk uyuyamadı. Yorganını düzeltti, gözlerini kapattı ama düşünceler susmadı. Kalbi biraz hızlı atıyor, odası ona büyük ve sessiz geliyordu. Mavi bunu hemen hissetti. Bir kedi kalbi böyle şeyleri çok çabuk anlar. Sessiz adımlarla çatıdan pencereye indi. Camın arkasından çocuğa baktı. Sonra tekrar yukarı çıktı ve bulutlara doğru eğildi. "Bu gece," diye fısıldadı, "deniz kokulu bir rüya gönderin. Karanlık olmayan, kaybolmayan, sıcak bir rüya." Bulutlar ağır ağır hareket etmeye başladı. Ay ışığı onların kenarlarını aydınlattı. İçlerinden biri pamuk gibi yumuşak bir parça koparıp aşağı bıraktı. O parça çocuğun odasına süzüldü. Oda biraz daha sıcak oldu. Nefesler yavaşladı. Kalp sakinleşti. Çocuk kendini deniz kenarında yürürken gördü. Kumlar yumuşaktı, dalgalar sessizdi. Hiç korku yoktu. Sadece huzur vardı. Mavi bunu hissettiğinde gözlerini yavaşça kapadı. Kasabanın başka evlerine de baktı. Herkes derin uykudaydı. Rüyalar sessizce dolaşıyor, bulutlar görevlerini tamamlıyordu. Sabaha karşı gökyüzü hafifçe pembeye dönerken Mavi en sevdiği yere indi. Eski bir battaniyenin üstüne kıvrıldı. Kuyruğunu burnunun altına çekti. "Bu gece de tamam," diye düşündü.
Gözleri kapandı, bulutlar sustu, kasaba uyudu ve o geceden sonra kim uyuyamazsa bilmeden şunu hissetti. Bir yerlerde bir kedi rüyaları fısıldıyordu.